Çok güzeldi ya bu hayvan.
Islanmış ya.
Baksana şuna bak, ne güzel. Bir de onu öyle bekler kurtarana kadar. Çıkayım diye uğraşıyor da hayvan.
Gel.
Gel yok.
Oğlum çıkalım da. Yeniköy diyorlar. Çatak'tan vazgeçtim.
Necisin? Elektrik AŞ'de misin?
Neresi?
Aslen Sivaslıyım.
Ha, Sivaslı.
Yeni mi atandın?
Hayvan nereden gidiyor oraya Gel.
Gitme gitme. Onu sonra yaparsın, sonra gel.
Her can kıymetli değil mi?
Hiç bekleme.
Evet.
O seni bekliyor zaten gelmeni. Gel yavrum. Nasıl korkmuş gözlere bak.
Çetin nerede yavrusu?
Kavga etmeyin. Tamam. Şeyde arabada üstü vardı, kurularız onu şimdi.
İslanmış o. Bir aşağı düşüyor ya orada.
Havalansın. Çok güzel duruyor. O da hoşuna gidiyor.